Adıyaman'ın Çelikhan ilçesinde bulunan 1450 rakımlı Çat Barajı'nda yılın 12 ayında kafes balıkçılığı yapılabiliyor.
Son yıllarda devletimizin de desteğiyle özellikle baraj göllerimizde ticari avcılık veyahut da kafes balıkçılığı önemli ölçüde gelişti. Burada geliştirilen balıklar özellikle hem iç piyasaya sürülüyor hem de akabinde geliştirildikten sonra Uzak Doğu ülkelerine, Avrupa ülkelerine ihracı gerçekleştiriliyor.
Suyunun soğuk olmasından dolayı üreticiler tarafından tercih edilen Çat Barajı'nda 14 işletme bulunuyor.
İhracat demek ülke ekonomisine katkı demek, istihdam demek, üretim demek. Biz ilçemizde bu tip üretime, ekonomiye katma değer sağlayacak olan, ilçemiz ekonomisine gelir getirecek olan tüm tarımsal girişimleri destekliyoruz.
Başka illerden gelen yatırımcıların kurduğu kafeslerde üretilen alabalıklar belirli boyuta ulaştıktan sonra Karadeniz'e götürülerek burada bir süre daha beslenerek büyümeleri sağlanıyor.
Yaklaşık 14 adet tesisimiz burada alabalık yetiştiriciliği yapmaktadır. Geçen yıl 1000 ton alabalık yetiştiriciliği yapıldı. Buradan da özellikle Karadeniz'e Türk somonu olarak yetiştirilip oralardan da Çin, Japonya, Rusya gibi ülkeler, ayrıca Avrupa ülkelerine de ihracat yapılmaktadır.
Büyüyen balıklar Türk somonu olarak başta Çin, Japonya ve Rusya olmak üzere Avrupa ülkelerine ihraç ediliyor.
Bu yılda yine bu 14 tesisimizin yaklaşık 3000 ton kapasitesi bulunmaktadır. Burası özellikle yazın suyu soğuk olması nedeniyle yaz alabalık yetiştiriciliğine uygun. Bu nedenle yetiştiricilerimiz yazın burayı tercih etmektedir.